Doğru denklemi nasıl yazılır ona bakalım. Arkadaşlar doğru denklemi iki şekilde karşınıza gelir. Ya bir formül şeklindedir. Hani iki bilinmeyenli bir formül gibidir. Ya sıfıra eşittir ya da y'ye eşittir. A x artı b artı c eşittir sıfır. A x artı by artı c eşittir sıfır. Bu bir doğru denklemi. Veyahut da y eşittir a x artı c. Bu da bir doğru denklemi. İki şekilde de yazılabilir. Yani ya sıfıra eşitlenmiştir ya da y'ye eşitlenmiştir ki bu a x'in katsayısı olmakta, y ise b'nin katsayısı olmaktadır. Devam edelim. Bir örnek gösterelim. A, X, A ve Y, A noktasının noktasından diyelim. Noktasından geçen doğrunun denklemi nasıl olmaktadır arkadaşlar? A katsayısı X A artı B bu Y'nin katsayısı yani Y A ve artı C eşittir sıfır şeklinde bir denklem oluşmuş olur. Ve biz eksen üzerinde X ve Y eksenlerimiz doğruyu şu şekilde gösterebiliriz. Bu şekilde gösterebiliriz. Veya çok farklı gösterelim. Şu şekilde gösterebiliriz. Ve sonuç olarak denklemlerini de hemen üstüne yazmaktayız. Mavi olan denklem A X artı B Y artı C eşittir sıfır. Örnek vermek gerekirse. Biraz örneklerine başlarız arkadaşlar. X'lerin Y'lerin nasıl bulunacağını birazdan göreceksiniz. Sadece şu an formül haliyle ve şeklen bilmenizde yarar var. Doğru denklemleri bu şekilde belirttik arkadaşlar.